Büyük usta. Yeniden bir araya geldik. Ne zamandır seninle konuşamıyorduk. Ya keşke karşımda olabilsen de bana öğüt verebilseydin. Çünkü ben kendi aklımla bir çıkar yol bulamıyorum. Herkes iki ateş arasında kaldı. Babam anneme yardım edebilmek için neler yapabileceğini düşünüyor. Usulsüz bir şey yapması gerekebilir. Sevdiği kadını kurtarmak için karanlık tarafa mı geçecek? Annem öyle umutsuz ki bütün gücü çekilmiş. Sanki sürgünde gibi. Şimdiden cezasını çekiyor. Sen olsan güç seninle olsun derdin. O da bir işe yarar mıydı ki sanki? Ben neler olduğunu öğrenebilmek için o kadar parçaladım kendimi. Şimdi de içim içimi yiyor. Canım sıkılıyor. <sighs> En rahatı sensin. Ya içinde olduğun düzen belli. Düşmanların belli. Ya bizimkiler da bu işleri başlarına kimin açtığını bile bilmiyor. Neyse ya. Senden daha hayır yok. Bütün kahramanlar bu gece başkalarını kurtarıyor. İyi geceler kardeşim.
Oğlum bunu internete bir döşeyeceksin. Sonra gelsin zengin, güzel, yabancı kızlar. Of.
Gerçek olmadığı çok belli. Bak madara olursun ha.
Oğlum kızı bir aşık edelim. Allah büyük, gerçeğini de alırız ileride.
Piyangoya devam. Aynı şans.
Şu bilete vuracak, şu bilete. Oğlum bir çıksa var ya.
Ya bari bir ev al da başımızı sokalım ya. Bari odalarımız ayrı olur. Çenenden kurtulurum.
Hem de kaç odalı olacak. Böyle hizmetçilerin bile ayrı odaları.
Hizmetçi bir de.
Tabii oğlum, ne sandın? Böyle site içinde, bahçeli, havuzlu mavuzlu. Böyle kocaman bir şey.
Birbirimizi kaybederiz içinde.
Ulan seni bulmak isteyen kim? Herkesin odası ayrı olacak, banyosu ayrı olacak. 5 odaya 5 banyo.
Ya ben apartman dairesine de razıyım ya. Bizim olsun. Ve musluğu açtığımızda sıcak su aksın yeter. Küçük küçük fark etmez abi.
Abicim en azından giyinirken ellerin kolların duvarlara vurmasın. Şöyle biraz büyük bir şey olsun.
Olsun be. Seni mi kıracağım? Nasılsa hayal. Hiçbir zaman öyle bir evim, böyle bir arabam olmayacağını bildiğim için. Yaşayacağımız hayat belli. O yüzden dert etmiyorum. Kafam rahat.
Lan hakikaten senden <laughs> olmaz.
Ya senin olsun ya. Senin olsun, ben gelir sende kalırım, olmaz mı? Ay ay.